Herkese merhabalar, ben Eren. Bugün sizlerle beraber Siemens'in tek faz ve üç faz deney setini birlikte kullanarak bir uygulama gerçekleştireceğiz. Bu uygulamamızda e, tek fazlı birinci servo motorumuz olan motor, master motor ve e, diğer üç fazlı motorlarımız ise slave motor olarak kullanacağız. E, bir tane D dört yüz yirmi beş kullanıyoruz. Tek fazlı da bununla. E, onun haricinde birinci motorumuzun sürücüsü ve diğer iki üç fazlı motorlarımızı çalıştırmaya yarayan double sürücümüz mevcut. Ee, dilerseniz başlayalım. I sıfır verdiğimde birinci motorumuz dönmeye başlıyor. Bunun hızını e, I sıfır iki inputundan arttırıp I sıfır üç inputundan da düşürebiliyoruz. E, I, keza bunu da I sıfır birden de stop edebiliyoruz. Tekrardan başlattım. E, I sıfır altıdan komut verdiğimizde slave motorlarımız dönmeye başladı. E, şu an gördüğünüz gibi dönüyor. Sabit bir e, senkron oranına dönüyor. Bu senkron oranını e, I sıfır nokta dördü vererek yüzde yirmi beş oranında arttırabiliyoruz ya da I sıfır beş ile de yüzde yirmi beş oranında azaltabiliyoruz. E, I sıfır biri verdiğimizde ise bütün sistem duruyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur.